Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Sevgiyle tekrar bir aradayız. Mutlulukla bir aradayız. Açıkçası güzelliklerle bir aradayız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonundan bize gelmeyi detaylı fallar için unutmayın diyorum. Sizleri de sevgi, hoşluluk, tatlılıkla, güzellikle selamlıyorum. Sevgi köprüsünde buluşalım diyorum. Nurlarla, ışıklarla. Evet, kartlarımızı açıyorum sevgili İkizler Burcu. Kupa ikilisi geldi. Büyük aşk, büyük sevgi var 2024 Ocak ayında sizin de. Ve kupa dokuzlusu, dilekleriniz gerçek oluyor, duygularınız gerçek oluyor. Açıkçası burada bunu söyleyelim. Ve burada tılsım altılısı geldi. Maddi refah, maddi bolluk ve kupa ası geldi. Çok büyük fırsatlar ve sevgi adına çok büyük bir aşk sizleri bekliyor İkizler Burcu. Kılıç beşlisi, <coughs> içsel dönüşüm geçirip kendinizi arındırmanız, ve evren kartı geldi. Büyük başarı, büyük mutluluk sizi bekliyor ama olumsuz düşüncelerden arındırıp meditasyon yapacaksınız. Değnek üçlüsü, güzel bir ilerleme ve tılsım kralı geldi. Tılsım şövalyesi geldi açıkçası burada. Tılsım şövalyesi de burada <coughs> maddi durumu yüksek bir insanla tanışma veyahut da sevginizin yükselmesi var. Evet, tılsım kralı da geldi burada. Gerçekten de ve yıldız kartı, kariyerde yükselme, yıldızlı bir aşk, yıldızlı günler sizi bekliyor İkizler Burcu. Ne bileyim, ailelerle ilgili konular, anne babanızla ilgili durumlar, böyle onlar için yolculuklar yapma durumları var açıkçası. Ama bir konuda ilerleme kaydedeceksiniz. Büyük bir başarınız var ve yıldızlı bir kariyer yaşamı, toplum tarafından tanınma, ödüller olduğu gibi aşk konusunda da yıldızlı bir aşk, ruhunuzun eşini bulacağınız zamanlar gelebilir. Ve burada da gördüğünüz gibi kupa kraliçesi geldi. Kupa kraliçesi de burada duygusal yönünün ağır bastığı, duygusal bir insanın varlığı ve size çok büyük desteği olacak gözüktü. Burada özellikle İkizler Burcu erkeğine su grubu bir bayan arkadaş gelebilir diye düşündüm burada. Buna da yoruluyor. Duygusal, anlayışlı ve burada da değnek kralı geldi açıkçası. Bu da İkizler Burcu kadınının ateşli, tutkulu bir sevgilisinin olacağı, kalbi boşsa kalbinin dolacağı gözüktü. Kupa üçlüsü geldi. Büyük bir aşk, kutlama ve güzel kutlamalar yapacaksınız. Üç ummadık birinden sevgi teklifi alabilirsiniz. Para üçlüsü de maddi fırsatlar, maddi anlamda güçlülük geldi burada. Güç kazanacaksınız.
Dediğim gibi her şey sizin gönlünüzde hissettiğiniz gibi olacak sevgili İkizler Burcu. <coughs> Ama tabii ki maddi konularda da biraz daha dikkatli olmanız gerekecek. Har vurup harman savurmamanız gerekecek. Ama bir yerden de alamadığınız bir alacağınız varsa o elinize gelebilir sevgili İkizler Burcu. Ve hiç ummadık hediyeler de alabilirsiniz bu ara. Bunu da söyleyelim. Yeni bir romantik döngü başlıyormuş sizin için İkizler Burcu. Konfor alanınızın da dışına çıkmanız gerekiyormuş. Gezinip bakınmanız gerekiyormuş açıkçası. Ve burada dinarların süvarisi. Ey kalbim, senin için müjde var. Hayatınızdan çıkan insanın hayatınıza gelmesi var. Değneklerin süvarisi var. Burada da bu dinarların süvarisi. Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir dedi. Bir kısmınız için yeni bir aşk var. Kalbinde kimse yoksa açıkçası yeni bir aşk geliyor. Bir kısmınıza da dargın olduğunuz sevgilinizle barış geliyor. Yeniden hayatınıza girmek üzere geliyor efendim. Hızlı ve pratik bir şekilde geliyor. Belki de 2024'de Ocak ayına sevdiğinizle de girebilirsiniz diyorum. Güzel kutlamalar yapabilirsiniz açıkçası. Melek kartlarınızı da alalım. Evet, geçmiş yaşam sorunu. Bu durumun kökeni önceki yaşamlarından birinde. Meleklerin geçmiş deneyimlerini hatırlaman, bırakman, ders alman ve iyileştirmen için yardım etmelerini iste dedi burada. Açıkçası geçmişinde saklı bir şeyler var ve bu geçmişini artık affetmen gerekiyor, bırakman gerekiyor. Sorunun cevabı ruhsal temelli romantik bir ilişkiyi içeriyor. Yani eskiden kalmış bir ilişki yüzünden bazılarınız yıpranmışsınız ama o ilişkiye geri dönme ihtimaliniz de var. Bunu da söyleyelim. İlişkinin yeniden canlanması, yeniden bir birliktelik fırsatı var. Eskideki ilişkiyi bırakıp yeniye yer açmanız gerekebilir. Belki çoktan ayrıldınız artık ama yeni insana da alışamıyorsunuz. Tanıştınız ama bence bir şans verin İkizler Burcu dedim. Ve bakalım aşk kartınız neymiş? Onlara da bakıp hemen atalım. Kimya, güçlü bir manyetik çekim var dedi ve ayağınızın ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin. Tutku dolu bir ilişki gelecek sevgili İkizler Burcu. Kapıyı tak tuk çalacak. Hadi bakalım hayırlısı diyoruz. Mutluluklar sizinle, sevgi sizinle olsun. Hoşça kalın, sen kalın, sağlıcakla kalın.